Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 33. Bölümden fotoğraf galerisi geldi arkadaşlar. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncularından muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Mekandan şu an görüyorsunuz Fuat, Ferit konuşuyor arkadaşlar. Flashback sahneleri zaten dünden kamera arkası görüntülerini sizlere aktarmıştım. Şimdi izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Böyle tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Birkaç saat arkadaşlar dizimizin yeni bölüm özetiyle sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalanınız zaten anında haberdar olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz de beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülere baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuzu da beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.